Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Hazal Subasiyi istemeye gelmişler ve Hazal Subasi'nin bun, annesi bunun hakkında e, bazı paylaşımlar yapmış. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar, Hazal Subasiyi istemeye gelen kim? Çok sorular sordunuz ve ben de araştırıp buldum ki Hazal Subasiyi istemeye gelen e, meğerse Erkan Meriç'miş ve arkadaşlar, Hazal Subasi'nin annesi onların gizli bir ilişki yaşadıklarını ve yeniden sevgili olduklarını kabul etti ve yakında e, nişanlanacaklarını ve evleneceklerini söyledi. Bizi de bu haber mutlu etti. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarımda görüşürüz.